Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere incecik hamuruyla çıtır çıtır nefis bir börek tarifim var. Hamurun kıvamı o kadar güzel oluyor ki herkes kolaylıkla açabilir. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Böreğimizin ilk olarak hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabına iki su bardağı suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Un hariç bütün malzemeleri yoğurma kabına alıyoruz. Daha sonra içerisine bir adet yumurta ekliyorum. Bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Daha sonra içerisine çeyrek limonun suyunu ekliyorum. Böylelikle kabartma tozunu aktifleştiriyoruz ve böreğimiz de çıtır çıtır oluyor. Son olarak içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. İlk olarak bütün bu malzemelerimizi spatula ile karıştırıyoruz. İçerisindeki şekeri ve tuzu erittikten sonra unumuzu ekleyerek güzel bir hamur hazırlayacağız. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sıvı malzemelerimizin tamamını karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Bu tarifimde toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Unun büyük bir kısmını ekledikten sonra spatula ile karıştırıyorum. Lütfen sizler bu aşamada ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Çünkü ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırlayacağız. Yoğurduğunuz hamur ne kadar yumuşak olursa açması da o kadar kolay olacaktır. Cıvık olan hamurun içerisine kalan unumu da ekliyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi bu tarifimde toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Toparladığım hamuru şimdi tezgaha biraz un serperek alıyorum. Tezgaha aldıktan sonra en az iki üç dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Böylelikle daha kaliteli ve özlü bir hamur elde edeceğim. Tezgaha serptiğim ve sonradan eklediğim unla birlikte toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Yoğurma kabının içerisinde kalan hamurun tamamını tezgaha alıyorum. Daha sonra spatula ile temizleyerek içerisinden çıkartıyorum. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yarım saat boyunca dinlendireceğiz. Daha sonra bezelerimizi alacağız. Bir yarım saat daha dinlendirdikten sonra hemen açıp yapmaya başlayacağız.
Sizlere de tavsiyem hamurunuzu hazırladıktan sonra tezgaha alın ve güzelce yoğurun. Hamurunuz ne kadar yoğrulursa ve kaliteli olursa böreği hem yapmak kolay olacaktır hem de açması sizleri yormayacaktır. Yeteri kadar yoğurduğum hamur gayet güzel kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi ipek gibi oldu ve yoğruldukça kıvamı çok daha güzel oluyor. Bu tür ele yapışan hamurları hamur kesme kartıyla yoğurabilirsiniz. Gerçekten çok büyük bir kolaylık sağlıyor ve eliniz hamur olmuyor. Hamuru tezgaha aldıktan sonra iki üç dakika boyunca yoğurdum ve gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırladım. Hazırladığım hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum. Daha sonra hamurun üzerine düzeltiyorum. Çok az un serptikten sonra üzerine streç filmle kapatıyorum. Bu aşamada hamurun hava almaması gerekiyor. Aksi halde üzeri kurur. Hava almayacak şekilde sıkıca kapatalım. Daha sonra kenara alalım ve yarım saat boyunca dinlendirelim. Hamurumu yarım saat boyunca dinlendirdim. Şimdi tezgaha çok az un serperek hamurumu tezgaha alacağım. Ama onun öncesinde sizlere hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Dinlendikçe sakız gibi bir kıvama geldi ve artık yumuşacık oldular. Tezgaha çok az un serpiyorum ve dinlenen hamurumu tezgaha alıyorum. Hamurumuzu tezgaha aldıktan sonra kenarlardan içeri doğru katlayarak şöyle bir toparlıyoruz. Hazırladığımız hamurun ne kadar esnek ve yumuşak olduğunu görebiliyorsunuz. Hamurun üzerine çok az un serperek yuvarlak bir form veriyorum. Daha sonra hamurumuzu sekiz eşit bezeye kesiyoruz. Bezeleri alırken eşit almaya özen gösterin lütfen. Kestiğimiz hamurları yuvarlıyoruz. Daha sonra un serptiğimiz tabağımıza alıyoruz. Bezeleri yarım saat boyunca dinlendireceğimiz için kendini salacaktır. Tabağa yapışmaması için bu aşamada bolca un serpebilirsiniz.
Bezelerimizin tamamını yuvarladık ve un serptiğimiz tabağımıza aldık. Üzerlerine de bir miktar un serptikten sonra tabağı temiz bir poşetin içerisine koyuyorum ve yarım saat boyunca dinlenmesi için kenara alıyorum. Bezeler dinlenirken biz de iç malzememizi hazırlıyoruz. altı yüz gram çökeleğin içerisine doğramış olduğum bir demet maydanoz, bir demet taze soğan ve yarım demet taze naneyi ekliyorum. Ben bu tarifimde iç malzeme olarak otlu ve peynirliyi tercih ettim. Dilediğiniz iç harcıyla böreklerinizi yapabilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırarak harmanlıyorum. Daha sonra hazırladığım iç harcımı kenara alıyorum. Diğer yandan iki yüz elli gram tereyağını erittim ve hazırladım. Hamuru açmak için nişasta kullanıyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Bezelerimiz de dinlendi ve artık açılmak için hazırlar. Tezgaha nişastayı alarak hamurumu alıyorum. Daha sonra oklavayla ince ve en büyük olacak şekilde açıyorum. Kalan hamurların üzerine kapatmayı ihmal etmeyelim ki kurumasın. Bezemizi tezgaha aldığımızda ilk aşamada bolca nişasta kullanabiliriz. Böylelikle daha sonra nişasta eklememize gerek kalmayacak. Baktınız ki nişastayı fazla eklediniz, hamuru açtıktan sonra silkeleyerek fazla nişastasından arındırabilirsiniz. Böreğinizin tel tel ve çıtır çıtır olması için açtığınız hamurun çok ince olması gerekiyor. Açabildiğiniz kadar ince açmaya lütfen özen gösterin. Böylelikle daha güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Hamurumuzu açarken ortasından ziyade kenarlarına bastırarak açıyoruz. Böylelikle daha güzel bir sonuç elde ediyoruz. Açma esnasında ufak tefek yırtılmalar olabilir. Şekli çok düzgün olmayabilir. Lütfen bunlara takılmayın. Burada en dikkat etmeniz gereken püf noktası hamuru olabildiğince ince açmanız. Yeteri kadar açtıktan sonra üzerine eritip soğuttuğum tereyağını her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ben tereyağı kullandım. İsterseniz sıvı yağ, zeytinyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. İnce bir tabaka halinde tereyağı her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Bu arada tereyağının da tamamen soğumuş olması oldukça önemli. Sıcak ya da ılık kullanmanız halinde böreğinizde hamurlaşmalar olur. Yağı yufkanın her yerine sürdükten sonra üzerine hazırladığım iç malzemesinden koyuyorum. Yufkanın yaklaşık olarak yarısına gelecek şekilde yayıyorum.
İç malzemesinden bolca koyduktan sonra bu şekilde yayıyorum. Daha sonra ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde bir uçtan diğer uca rulo yapıyorum. Bu aşamada oldukça önemli. Lütfen çok fazla sıkı yapmayın. Çok sıkı yapmanız halinde böreğiniz kuru olur. Çok gevşek yapmanız halinde de şekli düzgün olmaz. O yüzden ne çok sıkı ne de çok gevşek olmaması gerekiyor. Hamuru rulo yaparken de arada bir çekiştirerek daha da inceltiyorum. Bu hazırladığımız ilk hamurumuzu tepsimizin ortasına koyacağız. O yüzden gül böreği şeklinde hazırlıyoruz. Daha sonra diğer hazırladıklarımızı böreğin kenarına dolayarak tepsimize yerleştireceğiz. Ben bu tarifimde kırk santim çapında yuvarlak fırın tepsisi kullanıyorum. Tabanına yağlı kağıt koydum ve hazırladığım böreği ortasına koydum. Diğer tüm işlemler aynı şekilde hazırlanıyor. Hamuru açıyoruz. Yağladıktan sonra iç harcımızı koyarak rulo yapıyoruz. Daha sonra hazırladığımız böreğimizi de tepsimize koyduğumuz böreğin kenarından dolayarak şeklini veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit. Üstelik hamurun kıvamı o kadar güzel ki açması da gerçekten insana keyif veriyor. Sizler de belirttiğim püf noktalarına dikkat ettiğiniz sürece eminim hem açarken hem de yerken çok büyük bir keyif alacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi açtığım ikinci hamuru da kenarına doluyorum. sekiz tane bezemizi bu şekilde açıyoruz, yağlıyoruz. İç harcını koyduktan sonra rulo yapıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Vermiş olduğum ölçü tam ölçüdür arkadaşlar. Lütfen sizler de tarifi yaparken hem vermiş olduğum ölçüleri hem de vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederek hazırlayın. Eminim o zaman güzel sonuç alacaksınız. Böreğimizin tamamını hazırladık ve tepsiye koyduk. Üzerine ben sıvı yağ sürüyorum. Sıvı yağ sayesinde böreğimiz daha da çıtır çıtır oluyor. Bir çay bardağı sıvı yağını böreğimizin her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyoruz. Diğer bir taraftan fırınımı yüz seksen derece alt üst ayara açtım ve hazırladığım böreğimi sıcak fırına koyuyorum. Ortalama kırk beş dakikada böreğimiz pişiyor ve fırından çıkartıyoruz. Fırından çıkan böreği birkaç dakika boyunca bekletiyoruz. Böylelikle ilk sıcağına çıkmasını sağlıyoruz. İlk sıcağı çıkan böreğimizi hemen dilimleyerek sıcak sıcak servis ediyoruz.
Gerçekten kendim yaptım diye söylemiyorum. Hem hamuru hem de iç malzemesi nefis bir tarif. Üstelik yapımı oldukça basit. Eminim sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Sizlere bir de böreğimin iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık tel tel ayrılan ve bol iç malzemeli böreğimiz artık servise hazır. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.